Merhabalar, bugün Balat'tayız. Ee, yeni açtığımız sergide otuz iki tane genç arkadaşımıza yer verdik. Balat'ın en güzel mekanlarından Kaffa Miro'dayız. Ee, bütün Miro ekibine de çok teşekkür ediyoruz. Bize çok güzel bir imkan sundular. Bir katı komple sanatseverlere ve sanata ayırdılar. Burada genç arkadaşlarımızın mükemmel eserleri, başyapıtlarıyla birlikte biz sanatseverlere ulaştık. Bütün sanatseverleri buraya davet ediyorum. Bu genç arkadaşlarıma destek olun, bu genç arkadaşlarımın eserlerinden alın. Yazın güzel hafta sonlarını Balat'ta ve sanatla geçirmeniz dileğiyle. Bizi izlemeye devam edin. Yeni projeler, yeni akımlar hepsi beraber peş peşe gelecek. İyi ki varsınız.
Merhabalar. Kaffa Miro olarak BalArt sergisine ev sahipliği yapmak bizim için çok gurur verici. Ee, sanatçı arkadaşlarımızın kendisine has e, ve özenle çalıştıkları bu e, eserlerini e, bize emanet etmeleri ve bizimle paylaşmaları e, çok mutluluk verici. E, Hakan Bey'e ve sanatçı arkadaşlarımıza e, bunun için çok teşekkür ederiz. Kaffa Miro olarak e, amacımız sanatçılarımızın emeklerinin ve çabalarının görülebilir kılmasını sağlamak. E, bu hedefle de önümüzdeki zamanlarda da e, daha çok sanatçıyı ağırlamayı ümit ediyoruz. Çok teşekkürler.
Merhaba, ben Selin Çelikdelen. E, Kaffa Miro'dayız, e, BalArt sergisinde. Ben de bu sergiye e, Söz isimli kırka kırk yağlı boya eserimle katıldım. E, bir süredir OvooArt Hakan Körpü ile birlikte çalışıyoruz. Kendisine çok teşekkür ediyorum her zaman beni desteklediği için. E, aile gibi olduk. Aynı zamanda e, ev sahipliği yapan tabii ki de Kaffa Miro'ya da bu güzel atmosfer için de çok teşekkür ediyoruz bize kapılarını açtığı için. Umarım burada yeniden bir sergide bir arada bulunmak isteriz. Gerçekten bizi çok güzel ağırladılar.
Merhabalar, e, ismim Sema Babadostu. beş yıldır resim yapıyorum. E, Daha çok kendi içsel yolculuğumu resimlerime yansıtıyorum. E, Rüyalarımı e, ve renklere mistik anlamlar yükleyerek şekiller veriyorum. OvooArt'ın düzenlediği BalArt sergisine Kaffa Miro'da ben de katılım sağlıyorum. E, Herkesin gelip görmesini tavsiye ederim.
Merhabalar, ismim Gizem Çakmak. Genellikle kadın figürü üzerine çalışmalar yapıyorum. Ee, çoğunlukla sulu boya e, işlerimle yer alıyorum sergilerde. Bu sefer e, sulu boya etkisini seramik üzerinde görmek istedim ve bu çalışmamla katıldım, e, sergide yer alıyorum. Şu anda Balat'ta OvooArt'ın düzenlediği BalArt Karma sergisindeyiz. Herkesi bekleriz.
Merhabalar, ben Şeyma Yaşar. Resim hayatıma çok küçük yaşlarda annemin elime defter ve boya kalemleri vermesiyle başlayıp altı senedir profesyonel bir şekilde yapıyorum. Eserlerimde akrilik boya kullanıyorum. Daha çok doğa figürleri, doğa unsurları ve perspektifi içeren konulara ediniyorum. Şu an Balat'ta OvooArt'ın düzenlediği BalArt sergisindeyiz, Kaffa Miro'da. Tüm sanatsever dostlarımızı bekliyoruz.
Merhabalar, ismim Nida Erdoğan. Bugün Balat'ta OvooArt'la birlikte BalArt sergisindeyiz. Bu, bu sergide çalışmamla ben de yer alıyorum. Sergideki çalışmamın ismi Yuva. Aslında normalde kuşlar üzerine çalışıyorum. Ölü kuş bedenlerini resmediyorum. Ee, bu benim kuş figürü olmayan tek resmim. Kağıt üzerine mürekkep ve artline kalem ile çalışıyorum. Çalışmalarımı yağlı boya ve bu teknikle sürdürüyorum. Benim eski çalışmalarımdan birisi. Ee, bu yıl iki bin yirmi iki yılında OvooArt'la birlikte çok güzel sergiler düzenledik. Fuarlar, fuarlarda yer aldık ee, ve OvooArt'ın kendi galerisinde sergiler düzenledik. Bu anlamda Hakan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Biz genç sanatçıları çok güzel destekliyor. Ona gerçekten çok teşekkür ederim.
Merhaba, OvooArt tarafından düzenlenen BalArt isimli sergide, Balat'ta, Kaffa Miro Kafe'de benim de işim var. Ee, Bağ isimli işimle ben de buradayım. Her şey için çok teşekkür ederim. Sizi de bekleriz. <laughs> Teşekkürler.
Merhaba, ben e, Güneş, İranlı sanatçıyım. E, bir sene, bir buçuk sene OvooArt'la e, çalışıyorum. Ve e, Türk sanatçılar e, bu e, karma sergide eserime katıldım. Ve e, bu benim için büyük bir avantaj ve çok e, mutluyum.
Merhaba, ben Tulu, İranlıyım. BalArt sergisine katıldım. Benim eserim var burada. Ben çok mutluyum çünkü Türk sanatçılar beraber buradayım. Ben OvooArt Gallery ile çalışıyorum.